Geçen yıl Noel akşam yemeğinde sofrada oturuyordum ve işte o an geldi. Herkesin önünde kayınbiraderim bana döndü ve bu yıl lütfen hiçbir şey pişirme dedi. Masadaki herkes sessizleşti. Çatallar durdu, bardaklar havada asılı kaldı ve ben orada donup kalmış bir şekilde ona bakarken içimde bir şeylerin kırıldığını hissettim. Ama bilmiyordu ki bu yıl ona özel bir sürprizim olacaktı. Sadece onun için özel bir şef tutacaktım ve o gece asla unutamayacağı bir ders alacaktı. Eğer siz de bu tür aile dramalarını seviyorsanız ve sonunun nasıl geldiğini merak ediyorsanız, lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çünkü bu hikaye inanılmaz bir şekilde gelişecek. Şimdi size her şeyi en başından anlatayım. Ben Elif, otuz iki yaşındayım ve on yıldır evliyim. Kocam Mehmet harika bir insan ama ailesi, özellikle de erkek kardeşi Kerem, her zaman sorun olmuştur. Kerem evli, iki çocuğu var ve kendini ailenin en önemli ferdi olarak görüyor. Eşi Ayşe ise sessiz, uysal ve asla onunla çelişmeyen biri, ben ise tam tersiyim. Fikirlerimi söylerim, kendimi savunurum ve bu Kerem'in hiç hoşuna gitmez çünkü ona göre kadınlar sessiz olmalı, mutfakta olmalı ve erkeklere hizmet etmelidir. Yıllar boyunca onun iğnelemelerine, küçük düşürücü yorumlarına ve pasif agresif davranışlarına katlandım çünkü aile barışı için sabrettim. Ama içimde her seferinde küçük bir öfke birikiyordu. Her Noel, her Ramazan, her aile toplantısında Kerem mutlaka benim yemeklerim hakkında bir yorum yapardı. Tuz biraz fazla olmuş. Annemin yaptığı daha güzeldi. Galiba bu sefer pek başarılı olmamış gibi cümleler sürekli duyduğum şeylerdi. Ve Mehmet her seferinde "Boş ver canım, o öyle biri işte" derdi. Ama benim için artık yeter noktasına gelmiştim. Geçen yılki Noel öncesi haftalarca hazırlandım, menü planladım, alışveriş yaptım, tarifleri araştırdım ve her şeyin mükemmel olması için elimden geleni yaptım. Misafirler geldiğinde ev harika kokuyordu, sofra muhteşemdi ve herkes ne kadar güzel göründüğünü söylüyordu ama Kerem oturur oturmaz yüzünü ekşitti. "Umarım bu yıl yenilebilir bir şeyler yapmışsındır" dedi gülerek ve herkes rahatsız bir şekilde güldü. Yemeğe başladığımızda her lokmasında bir yorum yaptı. Tavuk kuru, pilav yavan, salata fazla sirkeli, tatlı çok şekerli ve en sonunda o cümleyi kurdu. "Elif, bu yıl gerçekten lütfen hiçbir şey pişirme. Hepimize iyilik yapmış olursun" dedi ve masada sessizlik oldu. Kayınvalidem bile bir şey demedi. Mehmet sustu. Ben ise içimde kaynayan öfkeyle ona baktım ve "Tamam Kerem, bu yıl senin için özel bir şey hazırlayacağım, merak etme" dedim ve gülümsedim. O andan itibaren intikam planım başlamıştı. Aylarca bu konuyu düşündüm. Nasıl ona dersini vereceğimi, nasıl onu mahcup edeceğimi ve en önemlisi nasıl bir daha böyle konuşmayacağını öğreteceğimi planladım. İnternette araştırmalar yaptım, arkadaşlarıma danıştım ve en sonunda mükemmel planı buldum. Bu yıl Noel yemeğine profesyonel bir şef tutacaktım. Ama bu sıradan bir şef değil, Michelin Yıldızlı restoranlarda çalışmış, televizyon programlarında yer almış, ünlü bir şef olacaktı ve sadece Kerem için özel menü hazırlayacaktı. Tabii bu planın maliyeti vardı ama bu benim için değerdi çünkü Kerem'in suratındaki ifadeyi görmek için her kuruşa değerdi. Noel'e üç ay kala şefi buldum, adı Şef Serkan'dı ve gerçekten de harika bir özgeçmişi vardı. Paris'te çalışmış, New York'ta bir restoran açmış ve şimdi İstanbul'da özel etkinlikler için yemek hazırlıyordu. Onunla görüştüğümde durumu anlattım ve o da çok eğlenceli buldu. Bu tür müşterileri susturmanın en iyi yolu onlara gerçek lezzeti tattırmaktır, dedi. Ve birlikte özel bir menü hazırladık. Kerem'in favorisi olan ancak asla böyle mükemmel tatmadığı yemekler seçtik. Dana but rosto, trüflü patates püresi, karamelize soğanlı Brüksel lahanası, ev yapımı ekmek ve finale özel bir çikolata sufle. Her şey en kaliteli malzemelerle, en iyi tekniklerle ve sunum sanatıyla hazırlanacaktı. Planın ikinci aşaması ise sürpriz unsuruydu. Kimseye şef hakkında bir şey söylemeyecektim. Sadece Mehmet'e anlattım ve o da başta "Bu biraz aşırı olmaz mı?" dedi ama sonra "Aslında kardeşim bunu hak ediyor. Yıllardır sana kötü davranıyor" diyerek destek verdi. Ailenin geri kalanına ise bu yıl yemeği ben hazırlayacağım diye bildirdim ve Kerem'den gelen mesaj tahmin edebileceğiniz gibiydi. "Umarım bu sefer daha iyi olur. Geçen yılki felaketi unutmadım" yazmıştı ve ben sadece gülücük gönderdim. Sizce bu noktada ben fazla mı ileri gittim yoksa Kerem'in böyle bir dersi hak ettiğini düşünüyor musunuz? Noel günü geldiğinde evimiz adeta bir restoran mutfağına dönüştü. Şef Serkan sabah erkenden geldi. Asistanı ve ekibiyle birlikte. Mutfağımızı profesyonel ekipmanlarla donattılar ve hazırlıklara başladılar. Evde inanılmaz kokular yayılmaya başladı ve komşular bile ne pişirdiğimizi sormak için gelmeye başladılar. Mehmet heyecanlıydı ve sürekli mutfağa girip çıkıyor, şefin çalışmasını izliyordu. Bu adam gerçekten çok profesyonel, her şey milimetre hesaplı diyordu. Ve ben de içimden Kerem'in şaşkınlığını hayal ediyordum. Akşam olduğunda misafirler gelmeye başladı. Kayınvalidem, kayınpederim, Mehmet'in kız kardeşi ve tabii ki Kerem, Ayşe ve çocukları. Kerem kapıdan girerken "Umarım bu yıl zehirlenmeyiz" diye şaka yaptı. Ve herkes zoraki güldü. Ama ben sakin bir şekilde "Merak etme Kerem, bu yıl çok özel bir akşam olacak" dedim ve gülümsedim. Salona geçtiklerinde her şey normaldi. Süslemeler, ağaç, hediyeler ama mutfaktan gelen sesler ve kokular onları şaşırtmaya başlamıştı. "Elif, mutfakta kim var?" diye sordu kayınvalidem ve ben sürpriz dedim sadece. Sofra hazırlandığında herkes şok oldu. Çünkü karşılarında bir sanat eseri vardı. Tabaklar profesyonel sunumlarla dizilmişti. Her detay mükemmeldi ve ortada büyük bir tabela vardı. Özel şef Serkan tarafından hazırlanmıştır yazıyordu. Kerem'in suratı asıldı, ağzı açık kaldı ve bu ne demek diye sordu. Ben de Geçen yıl benden bir daha yemek pişirmememi istediğin için bu yıl profesyonel birini tuttum. Sadece senin için, çünkü sen en iyisini hak ediyorsun, dedim ve gülümsedim. Masadaki herkes sessizdi. Mehmet gülümsemeye çalışıyordu. Kayınvalidem şaşkındı ve Kerem ise kelimenin tam anlamıyla donmuştu. Şef Serkan mutfaktan çıktı, kendini tanıttı ve "Bu akşam sizin için özel bir menü hazırladım. Umarım beğenirsiniz" dedi. Sonra her yemek tek tek servis edilmeye başladı ve her tabak geldiğinde yemeğin nasıl hazırlandığını, hangi malzemelerin kullanıldığını ve hangi tekniklerin uygulandığını anlattı. Kerem ilk lokmasını aldığında yüzündeki ifade paha biçilmezdi. Gözleri büyüdü, kaşları kalktı ve "Bu inanılmaz" dedi sessizce. Dana but öyle yumuşaktı ki çatalla kesiliyordu. Patates püresi kremalı ve trüflü aromasıyla muhteşemdi. Brüksel lahanası bile onun gibi sebze sevmeyen biri için harika olmuştu. Her lokmasında sessizleşiyor ve sadece yiyordu. Hiçbir yorum yapmıyordu. Hiçbir eleştiri yoktu. Sadece yemekle baş başaydı. Masadaki diğer herkes de yemeklerin ne kadar lezzetli olduğunu söylüyordu. Kayınvalidem, "Elif, bu harika bir fikir. Neden daha önce düşünmedim?" dedi. Mehmet'in kız kardeşi, "Bu yemekler restoranlarda bile bu kadar iyi değil" dedi. Ve ben Kerem'e bakarak, "Umarım beğenmişsindir Kerem. Senin için özel olarak hazırlattım çünkü geçen yıl söylediğin gibi ben yemek pişirmekte pek iyi değilim. O yüzden bu yıl profesyonel birine emanet ettim," dedim. Kerem hiçbir şey demedi. Sadece başını salladı ve yemeğe devam etti. Ayşe yanında oturan kocasına baktı ve "Çok lezzetli değil mi?" dedi. Kerem sadece evet diyebildi. Yemek boyunca Kerem hiçbir eleştiri yapmadı. Hiçbir yorum yapmadı. Sadece sessizce yedi ve ben onun bu halini izlerken içimde büyük bir tatmin hissettim. Yıllardır beni küçümseyen, yemeklerimi eleştiren, beni aşağılayan bu adam şimdi karşısında profesyonel bir yemekle sessiz kalmıştı ve hatta yemeğin ne kadar iyi olduğunu kabul etmek zorunda kalmıştı. Tatlı geldiğinde çikolata sufle o kadar mükemmeldi ki Kerem kaşığını bırakıp "Bu nasıl yapıldı?" diye sordu Şef Serkan'a ve şef ona tarifi anlattı. "Tabii ki bu kadar mükemmel yapmak için yıllarca pratik ve teknik bilgi gerekiyor" dedi ve Kerem sadece başını salladı. Yemek bittiğinde herkes Şef Serkan'a teşekkür etti. Kayınvalidem, "Bu akşamı asla unutmayacağız" dedi ve bana dönerek, "Elif, sen çok düşüncelisin, bu fikir harikaydı" dedi. Mehmet beni gururla kucakladı ve "Karım harika değil mi?" dedi. Ama en önemli an Kerem'in yanıma geldiği andı. Utangaç bir şekilde, "Elif, ben bu akşam için teşekkür ederim, yemek gerçekten harikaydı" dedi. Ve ben, "Rica ederim Kerem, senin için özel olarak hazırlattım. Çünkü sen en iyisini hak ediyorsun. Ama bundan sonra belki benim yemeklerime de biraz daha saygılı olabilirsin. Ne dersin?" dedim ve o sessizce başını salladı. "Haklısın, özür dilerim. Bazen fazla sert olabiliyorum," dedi ve ben, "Kabul ediyorum ama bundan sonra lütfen daha nazik ol," dedim. O geceden sonra ilişkimiz değişti. Kerem artık benim yemeklerim hakkında yorum yapmıyor. Hatta bazen "Çok lezzetli olmuş Elif" bile diyor.
Ve ben bu değişimi görünce içimin ne kadar rahatladığını hissediyorum. Ayşe bir gün beni aradı ve Elif, o geceden sonra Kerem değişti. Artık bana ve çocuklara karşı daha nazik, sanırım ona gerçekten bir ders verdin, dedi ve ben, bazen insanlar gerçeği görmek için küçük bir şoka ihtiyaç duyarlar dedim. Şimdi bu hikayeyi düşününce kendime soruyorum. Acaba bu kadar ileri gitmem gerekli miydi? Yoksa daha basit bir yolla da bu sorunu çözebilir miydim ama sonra Kerem'in o geceye kadarki tüm davranışlarını hatırlıyorum ve hayır, sadece konuşarak bu sorunu çözemezdim çünkü o yıllardır beni dinlemiyordu, küçümsüyordu ve ciddiye almıyordu. O geceye kadar benim için harcadığım emeğin, mutfakta geçirdiğim saatlerin, ailemi mutlu etmek için gösterdiğim çabanın hiçbir değeri yoktu onun gözünde. Ama o gece profesyonel bir şefin hazırladığı yemekleri yediğinde ve sonra bunun kendisi için özel olarak tutulduğunu öğrendiğinde benim ona ne mesaj verdiğimi anladı. Eğer benim yemeklerimi beğenmiyorsan, o zaman profesyonelin yemeğini ye ama bir daha asla benim emeklerimi küçümseme mesajını almıştı. Peki siz olsaydınız ne yapardınız? Böyle bir durumda sessiz kalıp katlanır mıydınız yoksa sınırlarınızı net bir şekilde koyar mıydınız? Bu hikaye sadece bir intikam hikayesi değil aslında. Bu sınır koymanın, kendine saygının ve emek hırsızlığına karşı durmanın hikayesi. Yıllardır toplum bize kadınlar olarak sabırlı ol, katlan, aile barışı için sus diye öğretti. Ama artık bu dönem bitti. Artık kadınlar olarak sesimizi çıkarmayı, haklarımızı savunmayı ve emeklerimizin değerini bilmeyi öğrendik. Kerem gibi insanlar her yerde var. İş yerinde, okulda, sosyal çevrede, hatta bazen kendi ailemizde ve onların bu davranışlarına izin verdiğimiz sürece devam edecekler. Ama bir gün birisi onlara dur dediğinde, sınırları gösterdiğinde o zaman değişim başlayacak. O Noel akşamından sonra sadece Kerem değişmedi, ben de değiştim, kendime daha çok güvenmeye başladım, fikirlerimi daha açık söylemeye başladım ve artık kimsenin beni küçümsemesine izin vermiyorum. Mehmet de bu durumdan ders aldı. Artık kardeşi bana saygısızlık ettiğinde sessiz kalmıyor, hemen müdahale ediyor ve "Elif'e böyle konuşma" diyor. Bu küçük olay aslında ailemizde büyük bir dönüşüm yarattı ve şimdi herkes birbirine daha saygılı, daha anlayışlı ve daha sevgi dolu. Şef Serkan'la hala iletişimdeyiz bu arada. O gece o kadar eğlenmiş ki bana bu tür özel siparişler almak benim için çok eğlenceli. İnsanların hayatlarında küçük devrimler yaratmak harika demişti. Ve gerçekten de o gece küçük bir devrim olmuştu. Sadece benim için değil, tüm ailem için. Kerem artık evde yemek yaptığında bile Ayşe'ye çok güzel olmuş canım diyor ve bu Ayşe'nin yüzündeki mutluluk ifadesini görmek bile her şeye değiyor. Şimdi siz de benzer bir durumla karşılaştınız mı hiç? Ailenizde veya çevrenizde sizi sürekli eleştiren, küçümseyen, emeklerinizi Değersiz gören biri var mı ve onunla nasıl başa çıkıyorsunuz? Bu sorunu konuşarak mı çözüyorsunuz yoksa benim gibi dramatik bir yol mu seçiyorsunuz? Çünkü bazen gerçekten dramatik anlar insanların gözlerini açıyor. Söylemek istediğim şu, her durumda şiddete, kötülüğe veya intikama başvurmak doğru değil ama bazen insanlara bir ayna tutmak, onlara kendi davranışlarının ne kadar yanlış olduğunu göstermek gerekiyor. Ve benim yaptığım da buydu. Kerem'e bir ayna tuttum ve o aynada kendini gördü. Ne kadar saygısız, ne kadar küçümseyici ve ne kadar haksız olduğunu gördü. O gecenin maliyeti gerçekten yüksekti. Şef Serkan'ın ücreti, malzemeler, ekip, her şey dahil ciddi bir meblağ ödedim. Ama bu para benim için en iyi yatırımdı. Çünkü o andan sonra kazandığım saygı, huzur ve mutluluk her şeye değdi. Artık aile toplantılarına giderken gergin değilim. Kerem'in ne söyleyeceğini merak etmiyorum. Çünkü artık biliyorum ki o saygılı davranacak. Mehmet de artık boş ver demiyor. Aktif olarak beni savunuyor ve bu benim için çok değerli. Bir de şunu fark ettim. Kerem'in bu davranışları aslında kendi güvensizliklerinden kaynaklanıyormuş. Ayşe bir gün bana, Kerem aslında çok rekabetçi biri. Sürekli en iyi olması gerektiğini düşünüyor ve başkalarını küçümseyerek kendini büyük göstermeye çalışıyor, dedi. Ve bu benim için çok şey açıkladı. Demek ki o beni küçümserken aslında kendi eksikliklerini kapatmaya çalışıyormuş. Bu bakış açısı bana ona karşı biraz daha anlayışlı olmamı sağladı ama yine de sınırlarımı koruyorum çünkü birinin güvensizliği başkasına kötü davranmasına neden olamaz. Şimdi buraya kadar anlattıklarımdan sonra sizce ben doğru mu yaptım yoksa abartılı mı buluyorsunuz beni? Çünkü bazı arkadaşlarım biraz fazla ileri gitmişsin derken bazıları da harika bir ders vermişsin, aferin sana dedi. Mehmet'in ailesi ise önce şok oldu ama sonra durumu anladılar ve hatta kayınvalidem bir gün Elif seninle gurur duyuyorum, kendini savunmasını biliyorsun dedi. Ve bu benim için çok önemliydi çünkü onun onayını almak her zaman zordu. Kerem'in davranışlarına yıllarca sessiz kalan kayınvalidem bile artık oğluna bazen Elif'e nazik ol, o bizim için çok şey yapıyor diyor ve bu değişim gerçekten güzel. Bu hikayeden çıkarılacak en önemli ders şu bence. Kimse sizin emeklerinizi, çabalarınızı ve değerinizi küçümseme hakkına sahip değil. İster aile olsun, ister arkadaş, ister iş arkadaşı, kimse sizin ne kadar değerli olduğunuzu küçümseyemez ve eğer birileri bunu yapmaya çalışıyorsa sınırlarınızı koymalısınız. Bazen nazikçe, bazen sert bir şekilde ama mutlaka koymalısınız. Çünkü sınırsız bir ilişki sağlıklı bir ilişki değildir. Hem kendinize hem de karşınızdaki insana zarar verir. Ben Kerem'e sınır koyarak aslında ona da iyilik yaptım çünkü şimdi o daha iyi bir insan, daha saygılı bir kardeş ve daha iyi bir eş ve baba.
Bir başka düşündüğüm konu da şu. Neden toplum olarak kadınların mutfakta harcadıkları emeği bu kadar küçümsüyoruz? Yemek yapmak sadece malzemeleri bir araya getirmek değil, bu bir sevgi gösterisi, bir emek, bir sanat ve birilerini mutlu etme çabasıdır. Ama ne yazık ki özellikle erkekler tarafından normal bir görev olarak görülüyor ve takdir edilmiyor. İşte benim o gece yaptığım şey sadece Kerem'e değil, tüm aileye bu emeğin değerini hatırlatmaktı. Profesyonel bir şef tutarak onlara gösterdim ki yemek yapmak gerçekten bir uzmanlık, bir yetenek ve büyük bir çaba gerektiriyor. Şimdi bir yıl geçti o geceden ve her Noel'de bu hikayeyi hatırlıyoruz. Hatta artık aile içinde bir şaka haline geldi. "Bu yıl Kerem için tekrar şef tutalım mı?" diye soruyoruz gülerek ve Kerem bile gülüyor. "Yok yok, Elif'in yemekleri harika, bana profesyonel şef gerekmez" diyor. Ve bu cümleyi duyduğumda içim gülüyor. Çünkü işte bu benim istediğim tam olarak buydu. Takdir görmek, saygı görmek ve emeklerimin değer görmesi. Peki ya siz hayatınızda böyle bir dönüm noktası yaşadınız mı? Birisi size yıllarca saygısızlık etti ve sonra bir anda değişti mi? Eğer böyle bir deneyiminiz varsa nasıl hissettiniz? Tatmin oldunuz mu yoksa pişman mı oldunuz? Çünkü ben bazen düşünüyorum, acaba o kadar para harcamaya değer miydi? Ama sonra Kerem'in şimdiki halini görüyorum ve evet, kesinlikle değdi diyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu hikaye sadece bir intikam hikayesi olarak kalmasın. Bu bir farkındalık hikayesi olsun. Hem kadınlar hem de erkekler için kadınlar olarak emeklerimizin değerini bilelim, sınırlarımızı koymasını bilelim ve kendimize saygı duymayı bilelim. Erkekler olarak da etrafımızdaki insanların, özellikle kadınların ne kadar değerli olduğunu, ne kadar emek harcadıklarını ve ne kadar takdiri hak ettiklerini anlayalım. Kerem şimdi bunu anlıyor ve ben bunun için mutluyum. Sizce de ilişkilerde karşılıklı saygı en önemli şey değil mi? Çünkü saygı olmadan sevgi de, ailede, arkadaşlık da anlamsız kalıyor. O yüzden hepinize şunu söylemek istiyorum. Kendinize değer verin, emeklerinizin karşılığını isteyin ve kimsenin sizi küçümsemesine izin vermeyin. Belki benim gibi dramatik yollar seçmenize gerek kalmaz. Belki sadece dürüstçe konuşmak yeterli olur ama eğer yıllar süren konuşmalar işe yaramadıysa o zaman belki biraz yaratıcı olmak gerekir. Tıpkı benim yaptığım gibi. Şimdi bu videoyu izledikten sonra siz ne düşünüyorsunuz? Ben doğru mu yaptım yoksa siz farklı bir yol mu izlerdiniz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın çünkü ben gerçekten merak ediyorum. Farklı bakış açılarını duymak ve belki sizin hikayelerinizi de öğrenmek istiyorum. Ayrıca eğer bu video size bir şeyler kattıysa beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın çünkü belki sizin çevrenizde de böyle bir durumla karşılaşan biri vardır ve bu hikaye onlara ilham verebilir. Hepinize sevgiler, saygılar ve unutmayın, değerinizi bilin ve kendinize iyi bakın.